Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar biz bugün bir doğum günü partisine davetliyiz. Ama bu kimin doğum günü? Ünlü bir YouTuber'ın doğum gününe gidiyoruz arkadaşlar. Birçoğunuzun izlediği, çok sevdiği Esma Oyun TV'ye gidiyoruz. Tabii ki biz Esma Oyun TV'nin yani Esma'nın doğum günü için çok güzel bir elbise aldık.
7 yaşına girdim.
Evet, Esma da 7 yaşına girdi.
Ben çoktan girdim.
Bahar gibi. Evet arkadaşlar, Esma'nın annesiyle görüştüm ben. Dedi ki Esma kostümlerden çok hoşlanıyor dedi. Çok seviyor dedi. Ve biz de ona çok güzel bir kostüm aldık.
Evet.
Şimdi o kostümü güzelce hediye paketi yapacağız.
Hı hı.
Şöyle bir karton buldum. Bunun daha büyüğünü bulamadım arkadaşlar ama bunun içine sığdırmaya çalışacağız artık.
Bunun mu?
İlk önce buna koyalım. Esma çok merak etsin. Bunun da içine koyalım anneciğim. Esma bundan çıkarttıktan sonra bunu da açsın, iyice meraklansın.
Ha, açıyorum.
Arkadaşlar şöyle çok güzel bir elbise aldık. Bunu Esma zaten o da kendi videosunda açacak.
Anne, hani biz ilk önce bunu buraya koyacağız ya, bunu da buraya koyacağız ya.
Evet. Evet, sıkıştırmaya çalışacağız artık.
Esma zannedecek ki aa bunun içinde galiba küçük bir şey var.
Evet, küçücük bir şey var sancak ama çok büyük bir kostümü var.
Evet.
Şöyle bir şapkası da var değil mi kızlar? Takın bakalım. Aa, Bahar'a bakın. Yüzü gözükmüyor neredeyse. Tamam neyse. Koyalım hadi. Hemen bunları şu hediye paketi içine koyalım.
Hadi hadi şunu açayım mı?
Sonra da buna koyalım. Çünkü daha sizin hazırlanmanız lazım.
Aa evet. Anne şunu açayım mı?
Yarım saat sonra Esma'nın doğum günü başlıyor. Dur anneciğim, ilk önce koyalım, ondan sonra onu açacağız.
Şunu açayım mı?
Anneciğim tamam.
Arkadaşlar bunu şuraya.
Şimdi şurayı da aç bakalım.
Tamam.
Çok dikkatli bir şekilde yapıştırmamız lazım anneciğim. Tamam, sen onu aç.
Al anne.
Ben bunu güzel bir şekilde yapıştırayım, tamam mı? Çünkü sen yapıştıramayabilirsin.
Anne bu.
Şimdi burası bak. Aa, yapışkan oldu, gördün mü?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, hediye paketimiz hazır. Şimdi içine aç bakalım.
Ya bu küçücük şey.
Hediye paketimiz arkadaşlar böyle hazırlandı. Şimdi tabii ki sıra Bahar ve Banu Alya'da.
İlk defa.
Kızlar bir şey söyleyeceğim size, en sevdiğiniz Barbie kostümlerinizi getireyim mi?
Evet.
Zaten çok seviyorsunuz onları.
Anne bana hani böyle Elsa'nın yeni kıyafet almıştınız ya.
Evet ama anneciğim o çok yerlerde sürünüyor. Şimdi giderken biraz zorlanırız.
Aa evet.
O yüzden Barbie kıyafetleriniz birazcık daha kısa olduğu için onlarla gitmeyi tercih ettik. O zaman bekleyin burada. Barbie kostümleriniz gelsin. İşte Barbie kostümleriniz burada. Alın bakalım kostümlerinizi.
Şu benim.
Hemen giyin. Sonra saçlarınızı yapacağız kızlar daha. Makyaj yapacak mıyız ya?
Evet.
Makyaj da yapalım. O zaman çok işimiz var. Geç kalmamamız lazım. Hadi çıkartın.
Anne ben de bütünüm. En öndeki kimin?
Çek anneciğim onu. Allah.
Ay.
Bahar'cığım bu senin anneciğim.
Tamam.
Şu da Banu Alya'nın. Hadi hemen üstünüzü çıkartın ve Barbie kostümlerinizi giyin. Bir an önce hazırlanıp çıkalım.
Kızlar çok güzel oldunuz. Şimdi sıra saçlarımızda. Size çok güzel tokalarım var.
Ben?
Bayılacaksınız o tokalara.
Anne yeni mi aldın?
Evet, bir kısmını yeni aldım. Bir kısmı zaten vardı. Siz çok beğenmiştiniz. O yüzden onlardan ikinize de eşit miktarda olsun diye. Evet, onlardan bir tane daha aldım. Burada bekleyin, hemen tokaları, tarağınızı alıp geliyorum. Sonra saçlarınızı da çok güzel yapıyorum kızlar. Evet, ilk önce Bahar'ın saçlarını yapıyoruz. Bahar anneciğim, tokalarını çıkart.
Ay ben şurada telefon teyze.
Tamam, sen orada keyfin keyif yap. Evet, bakalım Bahar'ın saçları arkadaşlar nasıl olacak?
Anne.
Bahar'cığım dönebilirsin. Wow arkadaşlar, Bahar'ın saçları nasıl olmuş sizce? Yorumlara yazabilirsiniz. Banu Alya'cığım gel bakalım, sıra sende. Şimdi seni prenses yapma zamanı. Otur anneciğim, otur hadi. Arkadaşlar Banu Alya da hazır. İşte benim prenses kızlarım. Ya ne kadar güzel olduğunuzun farkında mısınız?
Farkındayız. Farkındayız.
Ay Esma sizi görünce çok sevinecek ve çok beğenecek bence.
Evet, ilk defa.
Evet. Kızlar şimdi makyaj yapma zamanı. Makyajsız doğum günü partisine gidemez çünkü Bahar ve Banu Alya, değil mi? Siz oturun, ben makyaj malzemelerini getireyim. Artık bir an önce makyajımızı da yapıp çıkmamız lazım. Yoksa çok geç kalacağız ya. Makyaj malzemeleri de geldi kızlar. İlk önce hanginizin makyajını yapayım ben?
Benim.
Tamam.
Benim. Ay benim.
Ya lütfen kızlar.
Benim. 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 Ya benim.
O zaman Banu Alya büyükten başlayalım mı?
Benim. Oturdum.
Olur mu? İlk önce Bahar'ın makyajını yapalım, sonra da senin makyajını. İlk önce bu dudak nemlendiricimizden başlayalım.
Ruj mu?
Yani bir nevi ruj sayılır ama dudak nemlendiricisi.
Anne dişi.
Ay Bahar çok güzel parlıyor. Mis gibi de kokuyor bu ya.
Yani dişi değil. Ya.
Ama sen iyi yaparsan ben nasıl değdirmeyeyim dişine? Banu Ali sen de hemen ablanın yanına otur. Aynı anda sana da yapayım makyajı.
Tamam. Çünkü geç kaldık.
Evet, geç kaldık ya. Tüh. Arkadaşlar yine geç kalacağız. Şöyle anneciğim kafanı koyabilirsin.
Allık.
Azıcık ağzını aç.
Ay ben de allığımızı hazırlıyorum.
Ama anneciğim azıcık ağzını açsana bana bak. Banu Ali nasıl kokuyor. Çok güzel değil mi?
Ay ben de allığımızı hazırladım.
Şöyle şöyle yap. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Banu Ali bir yandan da yiyor.
Al anne. Ben allığımızı hazırladım.
Hangi renk yaptın anneciğim?
Pembe.
Pembe mi? Dur biraz aç azıcık da.
Ha, açayım mı?
Şöyle gel bakalım. Arkadaşlar bugün Bahar pembeye boğuldu resmen.
Boğuldun mu?
Evet, yani her şeyi pembe kullandı bol bol. Saçları pembe, yanakları pembe.
Ama çorabım değil.
Gözlerinin üstüne başka bir renk sürelim. Çünkü her şeyin pembe olmasın.
Mavi.
Bence mor sürelim.
Ben de baktım.
Gözlüğünü çıkart, mor sürelim. Çünkü bunun moru çok güzeldi.
Üstüne de mavi. Ay sarı. Ya da
Tamam.
Anne ben de şöyle yapayım.
mavi.
Annem bir gözünde sen mor
Kapat bakalım gözlerini.
Anne.
Ondan sonra hemen bir gözüme de benim çok
Anne yeter yeter.
Tamam.
gözüme alabilirim.
Öbür gözüme pembe.
Dur ilk önce morları sürelim altlara. Kapat bakalım şu diğer gözüne de.
Atları hayır. Oraya sürme.
Anne ben kendi anlamımı yapıyorum
Tamam.
Anne
pembe olsun.
Şimdi üstüne
üstüne mavi.
mavi.
Anne ben...
Banu Alya'cığım bekle anneciğim ya. Of, yetişemiyorum ki size. Ay çok güzel oldu gerçekten.
Anne şuraya da ben varım hadi.
Tamam anneciğim, ablanın bitmek üzere. Hemen kapat gözünü, sıra sana geliyor. Anneciğim öyle yaparsan olur mu hiç? Tamam, gözlüğünü takabilirsin. Sen hazırsın artık. Sen kalk bakalım oradan. Banu Alya hemen gel.
Mor mor oldun abla.
Banu Alya, senin yanaklarına hangi renk allık sürelim?
Pembiş benim de.
Sen de pembiş istiyorsun, tamam.
Pembiş. Bana pembiş.
Bir arkadaşım demiş ki pembüş değil pembe diyor. Ama arkadaşlar Banu Alya pembe rengi çok sevdiği için ona öyle bir kısaltma mı diyeyim, böyle tatlılık eki gibi bir şey getirdi. Çünkü Banu Alya tam bir pembüş hastası. Şimdi gözlerin üstüne de ne yapalım?
Bence mor yap bana.
Mor ve pembe.
O da mı pembe arkadaşlar?
Mor ve pembe mi?
Pembeden benim kızlarım kesinlikle vazgeçmiyor.
Ya da sarı.
Kapat gözünü. Tamam, kapat gözlerini.
Sayı. Sayı sayı.
Ay mor ne kadar güzel ya.
Oo evet.
Dur şu gözüne sürelim.
Anne benimkinde de şey yaptın mı?
Dur olmadı.
Canlandırdın mı?
Evet. Kapat anneciğim gözünü. Azıcık şöyle yaslan.
Ben seni öpeyim mi koca dudaklarımla?
Hayır.
Hayır hayır hayır. Üstüne de sarı dedi Banu Alya.
Öptüm.
Kapat anneciğim gözünü. Ay sarı çok güzelmiş.
Sarı.
Bu ne ya?
Anne ben de sarı istiyor.
Bahar. İyice geç kalacağız senin yüzünden. Ay dur arkadaşlar, gösterememişim fark ettim.
Ben ne yaptım anne?
İşte kalk bakalım Banu Alya'cığım.
Anne bana allık sürmedik.
Sürdük ya. Pembiş allık mı sürdük, mor mu sürdük?
Pembe.
Tamam hadi siz hazırsınız. Ben de giyiniyorum ve çıkıyoruz. Acaba Esma bizi heyecanla bekliyor mu kızlar? Gidip göreceğiz. Bekleyin burada. Hemen anne de giyinsin. Ay hediyemizi unutmayalım. Hediyeyi al Bahar'cığım, sen tut hediyeyi.
Aa.
Ya da ben de tutabilirim. Siz geçin kapının orada bekleyin. Ben hemen üstümü giyiniyorum. Sonra çıkıyoruz. Kızlar geldim.
Anne çok güzel olmuşsun.
Anne çok güzel olmuşsun. İnanamıyorum.
Gerçekten beğendiniz mi beni?
Çok beğendik anne.
Evet.
O zaman artık biz Esma'nın doğum gününe gidebiliriz.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Of, bugün de canım çok sıkılıyor. Acaba ne yapsam?
Yandım, yandım. Bir daha şu bölümü geçemiyorum. Yok bir geçtim.
En iyisi Banu Alya'nın yanına gideyim. Banu Alya kız, ne yapıyorsun sen? Tabletle mi oynuyorsun?
Evet abi, ne olmuş?
Ver kız o tableti, o tablet benim.
Nereden şimdi oluyormuş? Bu benim.
Seni anneme söyleyeceğim. Öğretmen bize yasak demedi mi?
Tamam tamam abi. Yeterli. Sen anneme söyleme.
Ha, şöyle abinin sözünü dinle.
Of ya, tablet de gitti. Bari şöyle bir uzanayım.
Banu Alya, kalk kız oradan, orası benim yerim.
Abi niye sen buraya yatıyorsun? Oraya bak, oraya yat.
Kalk diyorsam kalk, orada ben yatacağım.
O tarafa niye yatmıyorsun, buraya yatıyorsun da?
Eyvah, bu gene ağladı, annem şimdi bana kızacak.
Gene niye kavga ettiniz acaba? Banu Alya. Niye ağlıyorsun kızım? Ne oldu? Ne oldu anneciğim?
Abi benim yerime yatıyor. O yatı boş ya.
Nereye senin yerine yatıyorsun? Abin falan yok burada.
Anne vardı.
Ne oldu, siz niye kavga ettiniz? Bir anlat bakayım.
Şimdi abim buraya yatma dedi ama öbür taraf boş dedim. Hala buraya yatmadı dedi.
Seni zorla mı kaldırmak istedi gene?
Evet.
Nereye saklandı o yaramaz? Hı?
Bilmiyorum.
Ben onu bir bulayım da ona bir ceza verelim. Ne cezası verelim abine?
Acı biber.
Acı biber mi yoksa odayı toplama cezası mı verelim?
Odayı topla.
Bence de odayı toplama cezası verelim. Hem sen odada her yeri dağıtmışsın, ona çok büyük ceza olsun. Hadi kalk gel abini bulalım.
Of ya, o da cezası mı? Ben oda toplamak istemiyorum.
Şemsettin, neredesin? Çık bakayım ortaya. Neredesin Şemsettin? Kardeşini niye ağlattın sen? Çık ortaya hadi. Şemsettin nereye gittin? Anneciğim sen görmedin mi nereye saklandığını? Tabii o sırada ağlıyordun sen feryat figan, görmedin değil mi? Şemsettin nereye gittin? Çık bakayım çocuğum dışarı. Şemsettin. Banu Alya bence nerede biliyor musun? Orada görüyorum. Hadi bakalım sen çekil, ben açayım orayı. İşte buradasın. Şemsettin ne yapıyorsun sen burada? Çık bakayım dışarı. Çık. Bak bir de konuşmuyor. Niye konuşmuyorsun? Az önce kardeşine bir sürü laf etmişsin. Benim karşımda maşallah dut yemiş bülbüle döndün. Niye sen kardeşini sinir ediyorsun oğlum?
Çünkü orası benim yerimde.
Senin yerin benim yerim mi var? Hangi koltuk boşsa oraya oturacaksın. Niye kaldırıyorsun sen çocuğu koltuktan?
Yo, orası benim yeri, krallar yeri. Ben kralım.
Allah Allah. Kim veriyor sana bu hakkı? Git odayı bir topla da senin bir aklın başına gelsin. Çabuk.
Asla.
Hadi hadi. Öyle bir şey yok. Babana söylerim vallahi akşam. Hadi çabuk. Odayı topla.
İyi.
Hadi yürü odana.
Anne ne olur toplamayayım. Ne kıymetli kızım varmış.
Allah Allah, kıymetli kızım mı varmış? Kim yaramazlık yaparsa ona oda toplama cezası verdiğimi biliyorsun Şemsettin. Hadi yürü odaya. Yukarı.
Yo.
Hadi hadi. Bak babanı arattırma bana, yürü.
Tamam.
Banu Ali'cim odan da toplandığına göre sen güzelce masaya oturuyorsun. Güzel güzel derslerini yapıyorsun anneciğim. Pazartesi günü biliyorsun ki okul var. Hadi bakayım.
Tamam.
Hadi güzel güzel derslerini çalış. Abin nasıl olsa o odayı 2 saatte toparlayamaz. Böylelikle anneciğim seni de sinir edemez, tamam mı? Hadi bakayım güzel güzel derslerini yap. Ben de işlerimi yapayım mutfakta.
Banu Alya, senden intikamımı çok kötü alacağım. Bakayım ne yapıyor.
Oo, ders çalışıyor. Abin sana birazcık yardım etsin. Banu Alya kardeşim, sana azıcık yardım edeyim mi daha hızlı biter.
Abi gerçekten bana yardım mı edeceksin? Yok bir.
Banu Alya, o ödevleri bana ver. Bakayım nasıl yapacağım.
Of ya ne oldu? Öğretmenim bana şaşıracağız.
Oo, sen beni anneme şikayet edersen böyle yaparım.
Gene ne oluyor ya? Şemsettin, Banu Alya ne oluyor?
Oo eyvah, annem geliyor. Hemen al kız şunları.
Şemsettin, gene ne oluyor bakayım burada ya? Niye ağlıyor bu kız?
Ya anne kendi kitabını karalamış, bana suç atıyor.
Emin misin? Kendi karalıysa niye ağlasın böyle?
Ya anne bana suç atıyor, o yüzden yalandan ağlıyor.
Bir de Banu Alya'ya soralım bakalım. Ne oluyor gene burada? Şemsettin niye ağlıyor Banu Alya? Söyle bakayım bana.
Ya anne kendi kitabını karalamış, bana suç atıyor. Hem bak benim kendi önümde kitabım yok. Onun kendi önünde kitabı var. Benim kendi önümde kitabım olsaydı ben karalamışım.
Ya yapıp sonra ona verdiysen? Yapmış olabilir.
Yo.
Senden bekliyorum. Dur bir de Banu Alya'ya soralım bakalım. O ne diyecek?
Tamam.
Anne kötü kitabımın hale bak. Abim bu işte yaradı.
Bakayım. Hii. Aa, senin ödevin değil miydi bu?
Anne ben yaptırdım.
Ama abin diyor ki ben yapmadım diyor. Kendi karalamış bana suç atıyor diyor.
Yalan söylüyor.
E kim, hanginiz yalan söylüyor? Ben kime inanayım şimdi?
Bana inan.
Sana mı inanayım, abine mi inanayım? Şimdi haksızlık yapamam ki.
Anne şimdi ben aramadım. Ne diyeceğim?
Tamam anneciğim, ben öğretmeninle konuşurum, tamam mı anneciğim? Üzülme sen. Dur ben o Şemsettin'i en iyisi üst kata yollayayım. O üst katta dursun, sen alt katta güzel güzel derslerini yap. Başka çaremiz kalmadı yani, ben ne yapacağım sizle ya?
Anne ama ne yapayım ya? Bunu şimdi değil mi yapayım?
Evet anneciğim, onları silip tekrardan yazabilirsin. Başka şu an çaremiz yok. Silgin falan yok muydu?
Hayır.
Kalemliğini aç bakayım.
Yok.
Kalemliğine bakalım.
Galiba var.
Aç. Silgin yok mu?
Yok.
Nasıl yok anneciğim? Bir sürü kalemin var ya. Aa, silgin yok mu senin?
Yok.
Tüh. Tamam anneciğim, şöyle yapalım. Ben sana dışarı çıkınca güzel bir silgi alayım. Abini en iyisi kırtasiyeye yollayalım. Sana güzel güzel tam 2 tane silgi alsın, tamam mı?
Tamam.
Hangi renk istersin?
Pembe, bir tane de mor.
Tamam. Sen üzülme anneciğim. Şimdi ben abini kırtasiyeye yollayıp hemen geliyorum. Şemsettin neredesin gene? Bak yine ortalıklarda yok. Şemsettin nereye gittin? Şemsettin neredesin sen? 2 dakikada salondaydın. Ne ara buraya geldin?
Anne canım çok sıkılmıştı, ben de evde geziyordum.
Kardeşinin defterini çizme cezasını çekeceksin. Hemen kırtasiyeye gidiyorsun. Kardeşine tam iki tane güzel böyle pembeli şöyle şekilli şukullu bir şeyler alıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hadi markete. Dikkatli git, tamam mı? Sağına soluna bak. Araba falan geçiyorsa geçme, bekle. Anlaştık mı?
Tamam anlaştık.
Tamam, ben şimdi kardeşinin yanına gidiyorum. Aa, para vermedim sana.
Para.
Al getirdim, al. Al bu 50 lirayı.
Anne bu ne ya? Çok az para.
Ne yapacaktın? Üstüne kendine abur cubur mu alacaktın? Sana bugün bir tane sakız bile yok. Çabuk hemen git al da gel.
Ya anne karşıma şekilli müküllü şeyler alacaktım.
İki tane silgi alıyorsun güzel. Başka hiçbir şey almıyorsun. Abur cubur yok. Hadi bakayım.
Tamam.
Banu Alya, anneciğim hiç merak etme. Abini kırtasiyeye yolladım. Sana en güzel iki tane silgi alacak. Belki de Barbie'li alabilir, unicorn'lu alabilir. Belki de Kuromili alır. Ne diyorsun?
Anne, o kötü olur.
Efendim? Kötü mü olur? Anneciğim şimdi idare etmelik. Burayı silmelik alsın da. Ben dışarı çıkınca sana en güzelini alırım. Böyle yumurtlayan silgiler vardı. Onlardan alırım. Renkli renkli. Ah, kapı çalıyor. Herhalde abin geldi. Dur bakayım ben. Şemsettin geldin mi? Geldim geldim, zile basıp duruyor ya. Şemsettin oğlum silgiler nerede? Bu cips ne böyle?
Anne sen bana cips al demedin mi?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun oğlum? Kardeşinin defterini kitabını çizmişsin. Sana silgi al gel dedim ya.
Hı.
Hepsini de bitirdin mi bir de? Kardeşine de mi bırakmadın?
Anne bir tane daha 50 lira versene.
Gir içeri, seni akşam babana söyleyeceğim. İçeri gir hemen. Seni babana söyleyeceğim. Senin artık yaramazlıklarının yani bini aştı ya. Silgi al diyorum, cips alıp gelmişsin ya. İnsan bari bir tane silgi alır. Sen bütün 50 lirayı bu cipse mi verdin?
Evet.
Yalan söyleme, bir de meyve suyu alıp içmişsindir sen.
Evet.
Sen var ya sen, seni bugün akşam babana söyleyeceğim Şemsettin. Yeter artık ya.
Anne, anne çok özür dilerim, ben unuttum.
Hayır hayır, affetmeyeceğim seni. Babana söyleyeceğim Şemsettin.
Anne ne olur.
Hayır. Ki kızlar şimdi nereye gidiyoruz?
Dondurma yeme.
Evet, dondurma yiyeceğiz. En büyük dondurmayı kim yiyecek?
Anne şurada da ben.
Banu Alya mı Bahar mı yiyecek acaba?
Hayır tabii ki de bana böyle koyun.
Tabii anneciğim, sonra boğazları şiş şiş. Ay, boğazları böyle kocaman şişsin. Sonra annenin baban hastanelerde uğraşsın değil mi Bahar'cığım?
Evet. <laughs> Ben burada değil.
Sen var ya sen. Aferin bak, Banu Alya hasta olmak istemediği için azıcık yiyor.
Ben de bu kadar. Ben de burada da.
Evet. Kızlar birazdan dondurma keyfi yapacağız.
Evet.
Kızlar hadi inin bakalım. Geldik.
Dondurmacı.
Evet şimdi yine kafana çarpacaktı anneciğim. Niye dikkat etmiyorsun? Gel bakalım.
Anne sen bir kere Luna Park'ta benim kafama yapmışsın.
Bilerek mi yaptım ama anneciğim?
Hayır.
Sizi indirmek isterken oldu yanlışlıkla. Hadi bakalım. Hadi dondurmalar. Aa, büyük dondurmalardan mı alacağız?
Ya yok ki.
Nasıl yok? Nasıl olmaz ya?
Bunlardan alalım mı?
Hayır.
Birer tane yerdik. Diğer taraflara bakalım o zaman. Ay tüh ya, Bahar'la Banu Alya da çok canı çekmişti. Bunlar hep bütün.
Yok.
Yok mu? Tamam, diğer taraflara bakalım. Belki vardır. Ha, şurada da bir dolap gördüm ama bilmiyorum dondurma mı? Ay değil ya. Pizza falan var çocuklar. Burada da yok. Diğer dolaplara bakalım. Hepsine bakalım.
Anne yok, ben baktım yok.
Aa, ne yapacağız şimdi ya? Tüh. Dondurma da çok canımız çekmişti. Büyüklerden alalım, evde yiyelim, olmaz mı?
Hayır.
İlla günah mı olacak ya size çocuklar? O zaman bütün marketi gezelim. Gel Banu Alya. Orada da yok. Hadi gelin. Arayalım her yeri. İşte iki tane daha dolap var. Ay burada da patates falan var ya. Tüh. Pasta alalım mı? Bakın bir sürü pasta var. Ay dondurmadan başka hiçbir şey istemiyor bu kızlar ya.
Hayır. <laughs>
Bahar ne tarafa gidiyorsun? Kızım yok dondurma. O zaman gidelim o bunları beğenmiyorsanız. Ay hangisini alacaklar? Büyük dondurmadan mı alacaksınız? Tamam. Hangisini seçiyorsunuz peki? Bu dondurmadan mı istiyorsunuz yoksa?
Hayır, bundan bundan da değil.
O zaman bundan. Hii, kızlar baksanıza. Anneciğim ahududulu mu onlar? Hii, çok güzel görünüyor. Bunlardan da mı istemiyorsunuz? Bunlardan mı istiyorsunuz? Bence de çok mantıklı ama hangisinden alacağız?
Pembe. Pembe.
Anneciğim o güzel değil ya. Bence bademli alalım. Bademli Magnum daha güzel. Bence şundan alalım bak.
Hayır.
Bademli olan bu. Çok güzel. Hatta şöyle beyazlı olandan alalım.
Tamam anne. Baban.
Olmaz mı? Babaannen de beyaz seviyor zaten. Banu Alya da beyaz seviyor. Banu Alya sen beyaz mı seviyorsun? Bundan mı alalım?
Bir tane daha alalım mı?
Anneciğim abartma istersen.
Şaka yaptım.
Hadi anneciğim onu alıp kasaya gidelim bir an önce. Kasada onu ödeyelim, getir.
Bir sanmıştı.
Ver anneciğim. Böyle hemen açıp yiyemeyiz. Bunun ilk önce parasını ödeyeceğiz. Hadi kasaya gidelim. Gelin bakalım.
Parasını ödeyeceğim.
Hadi gidelim. Eminsiniz değil mi? Bakın sonradan mızıklamak yok.
Hayır ya da şaka şaka.
Abartma, hadi yürü bakalım. Su var mıydı yanımızda? Dondurma yedikten sonra su içmemiz lazım. Hastalanıyorsunuz yoksa.
Evet var.
Hadi bakalım. Hadi sıraya gireceğiz. Geçin. <gasps> Aa, tekli dondurmalar buradaymış arkadaşlar. Nasıl göremedik ya?
Oo, açalım.
Aa. Hangisini istiyorsunuz? Neyse bunu buraya bırakalım o zaman.
Ben biliyorum. Şu.
Aa, Banu Alya yine pembe mi seçtin? Bunu mu seçiyorsun? Emin misin bak? Al bakalım o zaman. Bahar'cığım sen hangisinden seçiyorsun? Oo, Bahar da korne seçti. Şaka yapmayın. Hadi bakayım ben hangisinden alsam acaba?
Açıyorum.
Hii, anneciğim bırak bırak bırak. Açılmamış al.
Buna.
Bak şu tarafta da var Bahar.
Mamalar.
Şunlardan da alabilirsin. Yukarıda da var isterseniz.
Orada azalma.
Evet burada kornetlerden var. Kornet alın hadi bakalım.
Ben bunu seçtim.
Tamam sen onu seçtin.
Mor.
Banu Alya senin o dondurmadan son bir tane kalmış. Başka yok.
Evet.
Bahar sen onu mu seçtin?
Buzlu.
Tamam Gökhan'cığım sen hangisinden yiyorsun? Sen de seç bir tane.